Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. Soru çözümlerimizi es geçmeden devam ediyoruz. Sizler için farklı farklı kaynaklardan deneme hazırladım. Ee, biliyorsunuz ki her pazartesi günü denememiz geliyor. Bazı arkadaşlar günlük istiyor ama inanın zamanım olmuyor. Şimdi sizleri bekletmek istemiyorum. Hazırsanız hemen denememize geçiyoruz. İlk sorumuz İslamiyet öncesi Türk tarihi ile ilgili. Bakalım. Bakalım soru bizden ne istiyor? Şöyle yapalım biraz. Tamamdır. Diyor ki İtil Bulgarları ile ilgili olarak İbn Fadlan'ın Bulg Bulgar ülkesinde ticaret gemisi gelirse hükümdar gemiyi gezer, malları sayar, öşür vergisi alırdı ifadesinden hareketle İtil Bulgarları ile ilgili olarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Nasıl yorum yapabiliriz? Şimdi ilk önce baktığımızda ticarete önem vermişlerdir. Doğru mudur? Doğrudur. Ticaret gemisi ülkeye gelirse hükümdar denetlerdi. Tamamdır. İslam dinini benimsemişlerdir. Nereden çıkarabiliriz? Öşür vergisinden çıkarabiliriz. Çünkü öşür vergisi neydi? Müslümanlardan alınan ürün vergisiydi. Tamamdır. Milli benliklerini kaybetmekle alakalı bir şey bizden istenmiyor. O yüzden buradaki cevabımız bir ile ikidir. Diğer sorumuza bakalım. Aşağıda verilen savaşlardan hangisinin Türk İslam dünyası açısından olumlu yönde neticelendiği söylenemez? A şıkkına baktığımızda Pasinler Savaşı Büyük Selçuklu Devleti ile Bizans arasında gerçekleşen ilk savaştır ve savaşı Büyük Selçuklu Devleti kazanmıştır. Savaşın komutanı İbrahim Yinal'dır, unutmuyoruz. Büyük Selçuklu Devleti'nde komutanlık yapan kişi İbrahim Yinal'dır. Talas Savaşı e, Türk İslam tarihini başlatan savaş olarak bilinir. Savaş sırasında Karluklar Müslüman Arapların safına geçmişlerdir. Olumlu. Katvan'ı bırakalım. Malazgirt Savaşı ne olarak bilinirdi? Yurt açan savaş olarak bilinir. Alparslan Romen Diyojen'i yenmiştir. Dandanakan Savaşı sevgili arkadaşlarım. E, Gazneliler zaten zayıflama sürecine girmişti ve bu savaştan sonra da yıkılma sürecine gireceklerdir. Yeni kurulan bir devletimiz var bu savaşta. Hangisiydi? Tabii ki Büyük Selçuklu Devleti'ydi. Çünkü Büyük Selçuklu Devleti Malazgirt Savaşı'nı gerçekleştirecek ve Anadolu artık yurt olarak yavaş yavaş mekan haline gelecekti, değil mi? Cevabımız Katvan. Çünkü Katvan Savaşı ile ne olacaktı değerli arkadaşlarım? Katvan Savaşı ile Büyük Selçuklu yıkılma sürecine girecekti. Cevabımız C şıkkı. İnşallah Dandanakan'da düşmediniz. Diğer sorumuz şu şekilde. Aşağıdakilerden hangisi Malazgirt Savaşı sonrası Anadolu'da kurulan ilk Türk beyliklerinden biri değildir? Birinci beylikler Malazgirt'ten sonra, ikinci beylikler Köse Dağı'dan sonra. Danişmentliler Sivas ve çevresinde kuruldu. En önemli eserleri Yağıbasan. Saltuklar Malazgirt Savaşı'ndan sonra kurulan ilk beyliktir Erzurum'da. Artukoğulları Mardin, Diyarbakır ve Batman çevresinde kurulan beyliktir. Malabadi Köprüsü. Çaka Beyliği ilk Türk denizcisi Çaka Bey tarafından kurulmuştur. Ancak Karamanlılar Malazgirt Savaşı'ndan sonra değil, Köse Dağı Savaşı'ndan sonra kurulmuştur. Buradaki cevabımız B şıkkıdır. Devam edelim.
Osmanlı Devleti'nin aşağıda verilen Türk beyliklerinden hangisinin kuruluş döneminde hakimiyet altına aldığı söylenemez? Dulkadiroğulları bırakalım. Germiyanoğulları doğrudur değerli arkadaşlarım. Ee, Kütahya ve çevresinde kurulan bir beylikti biliyorsunuz ki çeyiz yoluyla Osmanlı'ya katılıyor. Karesioğulları Osmanlı'ya katılan ilk beyliktir Orhan Bey dönemi. Hamitoğulları Altın yoluyla Osmanlı'ya katılıyor. Saruhanoğulları Çelebi Mehmet döneminde Osmanlı'ya katılan diğer bir beylikti. Zaten Ankara Savaşı'ndan sonra bağımsız olacaktı. Çelebi Mehmet tekrardan alacaktı. Buradaki cevabımız Dulkadiroğulları'dır. Dulkadiroğulları kuruluş döneminde değil, yükselme dönemindedir. Dulkadiroğullarına son veren kim olacaktır? Yavuz Sultan Selim olacaktır. Devam ediyoruz. Diğer sorumuz. Buna göre aşağıda verilenlerden hangisi miri araziler içerisinde gösterilemez? Miri arazi. Bakalım. Osmanlı Devleti'nde mülkiyeti devlete ait olan topraklara miri arazi denilmiş. Bu toprakların kullanım hakkı ise kira bedeli alındıktan sonra sözleşmeyle reayaya bırakılmıştır. Reaya ne demekti? Halk demekti değil mi? Yönetilen demekti. Vakıf bırakalım. Dirlik kendi içinde üçe ayrılır. Has, zamet ve tımar. Has yüksek rütbedeki kişilere verilir. Zamet orta düzey, tımar asker ve memurlara. Miri ocaklık kale muhafızlarına. Miri paşmaklık padişahın eşi ve kız çocuklarına. Miri mukata gelirleri direkt hazineye aktarılan toprak gelirleridir. Miridir. Buradaki cevabımız vakıftır. Vakıflar hayır kurumları içindir. Miri değildir. Diğer sorumuz şu şekilde. Buna göre Osmanlı Devleti'nin bu uygulama ile durumlarından hangilerini amaçladığı savunulabilir. Osmanlı Devleti millet sistemi denilen uygulama ile halkın yönetimini ırk esasına göre değil düşünce ve inanç esasına göre örgütlemiştir. Osmanlı'nın buradaki amacı ne olabilir değerli arkadaşlarım? Ne olabilir? Şimdi ilk önce baktığımızda farklı etnik yapıların bir arada yaşamasını sağlamak. Doğru mudur? Doğrudur. Çünkü ırk ayrımı olursa devlet kısa sürede yıkılır değil mi? Hakimiyetindeki toplumları din ve mezhep esasına göre teşkilatlandırma zaten Balkanlarda uygulamış olduğu en önemli politikalardan biri istimalet politikasıydı. Müslüman unsurlar, e, Müslüman unsurları burada ön plana çıkarmıyor Osmanlı. Hemen hemen hepsine eşit davranıyor. O yüzden buradaki cevabımız bir ile ikidir. Böyle yorum yapabiliriz yani. Devam edelim. Diğer sorumuz şu şekilde. Aşağıda verilenlerden hangisi on yedinci yüzyılda Osmanlı Devleti ile ilgili siyasi gelişmeler arasında gösterilemez? Doğudan geniş sınırlara ulaşma hangi antlaşma? Ferhat Paşa Antlaşması, üçüncü Murat. Avrupa'dan geri çekilme süreci başladı mı? Başladı. Karlofça Antlaşması ile Batı'da büyük toprak kaybı yaşayacaktı bin altı yüz doksan dokuz. Denizcilik alanında önemli gelişmeler. Şunu bir bırakalım, birazdan geleceğim. Batı'da en geniş sınır Bucaş Antlaşması. Avusturya'ya karşı siyasi üstünlüğünün kaybedildiği, siyasi üstünlüğün kaybedildiği antlaşma Zitvatoruk'tur. Padişah birinci Ahmet dönemi. Sevgili arkadaşlarım, denizcilik alanında önemli gelişmeler Kat edilmedi. Ki zaten en uzun süren kuşatma hangisiydi? Girit'ti. Girit'i yirmi dört yılda alabildi. Buradaki cevabımız C şıkkı. Girit'i alan kişi Fazıl Ahmet'tir bu arada. Diğer sorumuz. Aşağıda verilenlerden hangisi on sekizinci yüzyılda Osmanlı Devleti ile ilgili gelişmeler arasında gösterilemez? Karadeniz'in bir Türk denizi olma özelliği sona ermiştir. Kırım tamamen Rusya'ya bırakılmıştı. Hangi antlaşma? Yaş Antlaşması'yla. Bir savaş esnasında ilk kez donanması yakıldı. Bunu bırakalım. Avrupa'daki gelişmeler takip edilmeye başlandı mı? Başlandı. Pasarofça, e, Pasarofça Antlaşması'ndan sonra Lale Devri. İran'la siyasi ilişkileri sona ermiştir. Doğrudur. Kerden Antlaşması'nı örnek verebiliriz. İkinci Kasr-ı Şirin olarak geçer. Askeri ve mali alanda birçok ıslahat yapıldı mı? Tabii ki bu dönemde yapıldı. Artık Batı örnek almaya başlandı. Ancak ilk kez donanma on sekizinci yüzyılda değil bin beş yüz yetmiş bir yılına tekabül ediyor. Ne kadar işten şey söyledim ya. bin beş yüz yetmiş bir. Sevgili arkadaşlarım, ilk donanma İnebahtı'da yakıldı. on sekizinci yüzyılda ilk kez yakılmadı. Bizden Çeşme'yi istiyor herhalde. Çeşme tamam doğru on sekizinci yüzyıl ama ilk kez değildir. İlk kez İnebahtı. Cevabımız B şıkkı. Devam ediyoruz diğer bir sorumuza. Yukarıda verilen antlaşmalardan hangileri Kırım'ın kademeli olarak Rus egemenliğine girişiyle ilgilidir? Küçük Kaynarca Antlaşması, Aynalı Kavak Tehkinnamesi, Ziştovi Yaş Antlaşması. Şimdi sırasıyla biliyorsunuz ki Küçük Kaynarca Antlaşması ile Kırım bağımsız oldu. Aynalı Kavak Tehkinnamesi ile Şahin Giray'ın hanlığı onaylandı değerli arkadaşlarım. Yeni gelen arkadaşlar için yazı yazı değil biliyorsunuz bunu, siz beni dinleyin. Ziştovi Antlaşması Rusya ile yapılmadı, Avusturya ile imzalandı bin yedi yüz doksan bir yılında. Yaş Antlaşması ile Kırım tamamen Rusya'ya geçmiştir. O yüzden buradaki cevabımız bir, iki ve dörttür. Bu kadar. Zaten son tekrarları başlatmışım. Oradan tüm bilgileri alabilirsiniz. Şimdi bizim için burada önemli olan soru çözümdür. Birinci Meşrutiyet döneminde hazırlanan Kanuni Esasi'de yer alan aşağıdaki maddelerden hangisinde halk egemenliğine dayalı, halk egemenliğine yönelik aykırı bir durum söz konusu değildir? Dilim dönmüyor ya. Yürütme yetkisi padişahın atamış olduğu ayan meclisine aittir. Aykırılık var mı? Var. Padişahın atamış olduğu ayan meclisi varsa burada demokrasiden söz edemiyoruz maalesef. Mebusan meclisi üyeleri dört yılda bir bırakalım. Ayan meclisi üyelerini padişah seçer. Hayır, aykırıdır. Meclisi açma ve kapatma yetkisi padişaha aittir. Aykırı. Seçme seçilme hakkı Osmanlı'nın erkek vatandaşlarına aittir. Kadınlar yok mu? Aykırı. Ancak Mebusan Meclisi üyeleri dört yılda bir seçilirse herhangi bir aykırılık yoktur. Devam edelim diğer sorumuza. Osmanlı Devleti bin sekiz yüz elli dört Kırım Savaşı esnasında aşağıda verilen devletlerin hangisinden ilk kez dış borç almıştır? Şimdi tabii ki Fransa değil, biliyorsunuz bunu. Tarihte Fransa dost eli olarak bilinir. İtalya henüz siyasi birliğini tamamlamamış. Avusturya ile ilişkiler bin yedi yüz doksan bir yılında iyileşecekti. İngiltere'yi bırakalım. Prusya'da günümüz Almanya'dır. Siyasi birliğini geç tamamlayacaktır. Buradaki cevabımız İngiltere olacaktır. Padişah Abdülmecit dönemi. Kırım Savaşı sırasında.
Devam edelim diğer sorumuza. Bu durumun Osmanlı yetkileriyle ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi gösterilemez? İngiliz Kralı üçüncü Edward ile Rus Çarı ikinci Nikola arasında dokuz on Haziran bin dokuz yüz sekizde Reval görüşmeleri yapılmış. Bu görüşme neticesinde İngilizler Rusları Osmanlı politikaları konusunda serbest bırakmıştır. Şimdi A şıkkına baktığımızda ikinci Abdülhamit'in Mebusan Meclisi'ni kapatması. Şunu bir bırakalım, birazdan geleceğim, inşallah karıştırmadınız. İttihatçıların Makedonya'ya ayaklanma çıkarmaları. İttihatçılar harekete geçiyor, meşrutiyeti ilan ettiriyor. Osmanlı Almanya'ya yakınlaşması ivme kazanıyor. Berlin Antlaşması'ndan sonra yakınlaşma başlamıştı. Abdülhamit'in Kanuni Esasi'yi yeniden yürürlüğe koymak zorunda kalması, İttihat ve Terakki. Balkan uluslarının Osmanlı'ya karşı ayaklanmalarına ortam hazırlaması. Rusların Panslavizm politikası doğrudur. Sevgili arkadaşlarım, İkinci Abdülhamit meclisi tekrardan açıyor. Kapatmıyor. Ne zaman kapatıyordu? Yani tatil ettiriyordu. doksan üç Harbi'nden sonra. O yüzden buradaki cevabımız A şıkkıdır. Diğer sorumuz şu şekilde. Mustafa Kemal Atatürk Çanakkale Savaşları sırasında ben size taarruzu değil ölmeyi emrediyorum sözünü hangi cephede söylemiştir? Tabii ki buradaki cevabımız Conkbayırı'dır. Seddülbahir toplantıların yapıldığı yerdir. Anafartalar Mustafa Kemal'in katıldığı diğer bir cephedir. Mortakoyu Zığındere değildir. Buradaki cevabımız Conkbayırı'dır. Unutmuyoruz. Devam edelim. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın yirmi dördüncü yirmi dördüncü ben bugün konuşmayı unutmuşum ya. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın yirmi dördüncü maddesi hangi azınlık cemiyetin faaliyetlerini artırmasına neden olmuştur? yirmi dördüncü maddeyi hatırlıyor muyuz? Eğer vilayeti Sitte'de herhangi bir karışıklık çıkarsa İtilaf devletleri orayı işgal edecek. E bu durum kimin hoşuna gider? Tabii ki Ermenilerin. Ermenilerin kurmuş olduğu cemiyet hangisiydi? Pontus Rum. Mavrimira Etnik Eterya. Rumlarla ilgilidir. Alyans İsrailit e, Yahudilerin Filistin topraklarında bir devlet kurma idealidir. Buradaki cevabımız Hınçak ve Taşnak olacaktır. Devam edelim. Aşağıdaki belgelerden hangisi Batı Anadolu'da Türklerin çoğunlukta olduğunu kanıtlar? Yani İzmir'e gideceğiz. Sevr Barış Antlaşması Türklerin çoğunlukta olduğunu göstermiyor değerli arkadaşlarım. Ölü Doğan Antlaşmadır. Değil mi? Hatta Saltanat Şurası imzaladığı için yürürlüğe bile girmiyor. Derin düşünmüyoruz bu soruda. Derin düşünmüyoruz. Mondros Ateşkes Antlaşması ile Osmanlı fiilen sona erdi. Amiral Bristol bırakalım, bizden rapor istiyor zaten. General Herbert Ermenilerin haksız olduğunu dile getiriyor. Yani doğuda, Batı Anadolu'da değil. Mustafa Kemal'in Samsun raporu, biliyorsunuz ki Mustafa Kemal Samsun'a niye gönderilmişti? Oradaki teçhizatları toplatması için. Ancak Mustafa Kemal Rumların haksız olduğunu görünce Samsun raporunu kimlere gönderiyor? İstanbul hükümetine gönderiyor. Buradaki cevabımız Amiral Bristol'dur. Sanırım buna benzer bir soru çözmüştük. Dikkat ediyoruz.
Devam edelim. Buna göre Mustafa Kemal'in askeri yetkilerle gerçekleştirdiği son çalışma aşağıdakilerden hangisidir? İçişleri Bakanı Ali Kemal yirmi üç Haziran bin dokuz yüz on dokuzda mutasarrıflara gönderdiği yazıyla Mustafa Kemal'in görevlerine son verildiğini, emirlerin dinlenilmemesi gerektiğini duyurmuştur. Samsun raporunda Mustafa Kemal asker, Havza'da asker milli mücadelenin ateşini yakıyor. Erzurum'da sivil olarak katıldığı ilk kongredir. Temsil heyetinin kurulması zaten Erzurum'da e, olan bir durum ki zaten başkan olarak seçilecek, seçilecek Mustafa Kemal. Buradaki cevabımız Amasya Genelgesi'dir değerli arkadaşlarım. Zaten Amasya'dan sonra Sine-i Millete dönüyor. Buradaki cevabımız D şıkkıdır. Biliyorsunuz ki Cevat Abbas tarafından hazırlanmıştı. Devam edelim. Yukarıdakiler ilk defa aşağıdakilerin hangisinde yer almıştır? Manda kabul edilemez. İlk defa diyor ha, dikkat edin. Atlamayın direkt Sivas'a. Vatan bir bütündür, bölünemez. Azınlıklara ayrıcalıklar verilemez. Tabii ki buradaki cevabımız Erzurum Kongresi'dir. Amasya tamiminde milli mücadelenin amacı, gerekçesi ve yöntemi belirtiliyor. Ve ulus egemenliğine dayalı bir devletin kurulması gerektiği de belirtiliyor. Havza Genelgesi milli mücadelenin ateşi burada yakılıyor. Mustafa Kemal azınlıklara hiçbir şekilde zarar verilmemesi gerektiğini dile getiriyor. Samsun raporunu az önce belirttik. İstanbul'a gönderiliyor ama İstanbul hükümeti bunu umursamıyor. Sivas Kongresi ile cemiyetler tek çatı altında birleştiriliyor ve manda himaye kesin bir dille reddediliyor. Buradaki cevabımız Erzurum'dur. Devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi Sivas Kongresi'nin özellikleri arasında gösterilemez? Kongreleri bilmemiz lazım. Lisansta sorulmamıştı, o yüzden görüyor musunuz? Birden fazla soru kongreden gelmiş. Ben hazırladım yani. Dikkat edin. Ulusal ve milli olan tek kongre mi? Tek kongre. Ulusaldır. Erzurum kararları ulusaldı. Yararlı cemiyetler bir merkezde toplandı. Tamamdır. Halkı bilgilendirmek için irade-i milliye çıkarıldı. Karıştırmıyoruz hakimiyeti milliye. Birinci T B M M. Ali Rıza Paşa hükümetinin istifası. Temsil heyeti hükümet gibi çalıştı. Burada doğrudur. Yürütme yetkisini kullandı. Ancak istifa eden Ali Rıza değildir. Damat Ferit'tir. Damat Ferit'ten sonra gelecek Ali Rıza. Cevabımız D şıkkı. Sonrasında İstanbul işgal edildikten hemen sonra Damat Ferit'i yine çağıracaklar. Bazı arkadaşlar şu, şunu sanıyor. Sivas Kongresi'nden sonra Damat Ferit istifa etti, bir daha gelmedi. Hayır, bir daha geliyor. Çağırıyorlar onu. Yukarıda verilenlerden hangileri misak-ı milli kararları arasında yer, al, yer almıştır? Heh, almamıştır diye okudum ya. Azınlık hakları var mı? Var. Elviye-i Selase yani Kars, Ardahan, Batum'da halk oylamasına gidileceği söyleniyordu değil mi? Referandum. Ayrıca azınlık haklarından da bahsediliyor. Ulusal egemenlik, ulusal egemenlik yok. Ulusal bağımsızlık vardır. Ekonomik bağımsızlık dediği kapitülasyonlardır. O yüzden buradaki cevabımız D şıkkı. Buna benzer bir soru gelecek. Dikkat edin.
Diğer sorumuz. Aşağıdaki kanunlardan hangisinin ilk T B M M tarafından hazırlandığı söylenemez? Anam ilk çıkardığı kanundu. Tekalif-i Milliye'yi bırakalım. Teşkilat Esası ilk anayasadır, doğrudur. İstiklal Marşı on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir Mehmet Akif Ersoy tarafından kaleme alındı. Düzenli ordu T B M M döneminde kuruldu. İlk önce ikiye bölünmüştü. Daha sonra İsmet Bey önderliğinde birleşmişti. Buradaki cevabımız Tekalif-i Milliye'dir. T B M M tarafından çıkarılan bir kanun değildir. Mustafa Kemal tarafından çıkarıldı. O yüzden cevabımız B şıkkı. İsyanlara bakalım biraz da. Yukarıda verilen ayaklanmalardan hangileri düzenli ordunun kurulmasına tepki niteliğindedir? Soruları dikkatli okuyoruz. Şimdi zaten iki kişi var. Biri Çerkez Ethem, biri Demirci Mehmet. Anza-, Anzavur Ahmet İstanbul hükümeti tarafından çıkarıldı. Kuvayi Milliyeciler değil. Burada zaten Kuvayi Milliyecileri arayacağız. Çopur Musa Afyon'da çıkan bir isyandır. Kuvayi Milliye ile alakalı değildir. Buradaki cevabımız bir ile dörttür. Yanda yoksa. Mustafa Kemal'in sözlerini bilmemiz lazım. Onunla ilgili paylaşımım var. Ona göz atabilirsiniz. Mustafa Kemal'in hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. O satı tüm vatandır. Vatanın her karış toprağı vatandaşın kanıyla sulanmadıkça terk olunamaz sözü aşağıdaki savaşlardan hangisinde söylenmiştir? İkinci ürünü de hangi sözü söyledi? Siz orada sadece düşmanı değil milletin maküs tarihini de yendiniz. Büyük taarruz, ordular, ilk hedefiniz Akdeniz ileri. Eskişehir Kütahya savaşları sırasında Maarif Teşkilatı yani Maarif Kongresi'ni toplattı. Gediz Muharebesi biliyorsunuz ki başarısızlıkla sonuçlandı ve Ali Fuat görevinden alındı. Buradaki cevabımız Sakarya Meydan Muharebesi yani Büyük Kıyım yani Melhame-i Kübra. Devam edelim. Aşağıdaki inkılaplardan hangisi Avrupa ile iletişimi ve ilişkileri kolaylaştırmaz? Yeni Türk harfleri kolaylaştırır mı? Kolaylaştırır. Şimdi niye diyeceksiniz? Latin alfabesini kullanacağız. Şu anda kullandığımız gibi tatil gününün pazar yapılması batıyla uyum, miladi takvim batıyla uyum, Romalılar geliştirmişti biliyorsunuz ki. Ağırlık ve uzunluk ölçülerinin değiştirilmesi, mesela endaze yerine metre ya da kilogram gelecekti. Kabotaj kanunu batıyla uyum, yani batı ile herhangi bir ilişkisi yoktur. Kabotaj kanununun amacı denizlerde serbestçe dolaşabilmekti. O yüzden buradaki cevabımız E şıkkıdır. Devam edelim. Aşağıdaki uluslararası antlaşmalardan hangisine Türkiye taraf olmamıştır? Locarno, Briand-Kellogg, Akdeniz, Balkan, Sadabat. Sadabat bin dokuz yüz otuz yedi yılında Türkiye katıldı mı? Katıldı. Amaç neydi? Doğu sınırlarını gücü, güvence altına almak. Türkiye, İran, Irak ve Afganistan. Tamamdır. Balkan Antantı bin dokuz yüz otuz dört. Amaç neydi? Batı sınırlarını korumak. Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya, Romanya. Tamamdır. Akdeniz Paktı İngiltere, Yunanistan ve Yugoslavya'nın katıldığı pakttır. Amaç neydi? İtalya tehdidini önlemek. Briand-Kellogg, A B D ve Fransız Dışişleri Bakanları, Bakanları öncülüğünde kurulan pakttır. Türkiye katılmıştır. Ancak Türkiye Locarno, Küçük Antant ve Rapallo'da yer almamıştır. Anlaştık mı? Locarno'daki amaç Almanya'yı yumuşatmaktı. Devam edelim. Bu karar aşağıdakilerden hangisinde alınmıştır? Savunmaya dayanmayan savaşın kanun dışı sayılması ve devletler arası ilişkilerde barışçı yollara başvurulması kabul edilmiştir. Buradaki cevabımız ne olacaktır? Briand-Kellogg Paktı olacaktır. Akdeniz Paktı'nı az önce açıkladık. İtalyan tehdidine karşı Sadabat Doğu sınırlarını koruma. Ankara Antlaşması, iki tane Ankara var. Biri bin dokuz yüz yirmi bir, biri bin dokuz yüz yirmi altı. bin dokuz yüz yirmi altıyı ele alacağız çünkü bu dönemlerde, dönemlerde yaşanan bir durumdur. Bu antlaşma ile Musul İngiltere'nin güdümünde olan Irak'a bırakılmıştır. Lozan Antlaşması ile yeni Türk Devleti yavaş yavaş kurulacaktı. yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üç Sevr Antlaşması yürürlükten kaldırılmıştır. Buradaki cevabımız Briand-Kellogg Paktı'dır. Beklediğim soru tipi bin dokuz yüz altmış yedide Alexander Dubček liderliğindeki insancıl komünizm hareketi hangi ülkede ortaya çıkmıştır? Macaristan'ın başında biliyorsunuz ki İmre Nagy vardı. Alexander Dubček yoktu. Küba, Fidel Castro. Romanya uydu devletler içerisinde yer almıştır. Çekoslovakya'yı bırakalım. Polonya aynı şekilde uydu devlet. Buradaki cevabımız Çekoslovakya olacaktır. Alexander Dubček, Dubček denilince aklınıza Çekoslovakya gelsin. Tarihte gelmese güncel bilgilerde karşınıza çıkabilir. Amerika Birleşik Devletleri'nin birinci Körfez Savaşı'nı başlatmasında aşağıda verilen hangi devletler arasındaki siyasi anlaşmazlıklar etkili olmuştur? İran-Irak savaşlarından sonra Irak büyük yani Irak güç kaybına uğramıştı değil mi? Ekonomik yönden. O yüzden ne yaptı? Kuveyt'i işgal etti. O yüzden de birinci Körfez Savaşları başladı. O yüzden neyse. Sonlara doğru sanırım pil tükendi. İsrail-Filistin arasındaki sorun Gazze'dir. Suriye, Filistin, Mısır-İsrail savaşlarına verilen isim Yom Kippur'dur. Camp David Antlaşması'yla sona eriyor. İran-Irak seksende başlayıp seksen sekizde sona eriyor ve en karlı devlet Avrupalı devletler oluyor. Buradaki cevabımız Irak Kuveyt olacaktır. Sürçülisan olmuşsa affola. Bazı yerlerde hızlı geçmiş olabilirim. Ee, kendinize çok ama çok iyi bakın. Umarım iyi geçmiştir. Denemeler gelmeye devam edecek. Siz hiç merak etmeyin. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Duygu ve düşüncelerinizi yorumda belirtebilirsiniz değerli arkadaşlarım. Hoşça kalın.